Rey Rivera'nın cesedi yirmi dört Mayıs iki bin altı tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Maryland eyaletine bağlı Baltimore şehrinin Mount Vernon şe-, semtinde bulunan tarihi Belvedere Oteli'nin içinde bulundu. Olay Baltimore Polis Departmanı tarafından muhtemel bir intihar olarak değerlendirilmiş olsa da Rivera'nın ölümünü çevreleyen koşullar gizemini korumakta ve hala tartışmalı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni bir bölümle karşınızdayım. Bu bölüm gizemli bir olay, hala tartışmalı ve hala çözülmedi. Aslında olayın sonucundan çok süreci gizemli arkadaşlar. Biraz sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir de bu olay sonunda ben kendi kendime şunu sordum. Acaba çok iyi tanıyoruz dediğimiz yakınlarımızı ne kadar iyi tanıyoruz? Mesela eşimizi. Çok iyi tanıdığımızı düşünüyoruz ama gerçekten o kadar iyi tanıyor muyuz? Yine bu sorunun cevabını da ve bu soruyla ne demek istediğimi de ilerleyen dakikalarda anlayacaksınız. Bölümün sonunda tekrar konuşalım. O zaman olayı anlatmaya başlıyorum. Ama tabii ki hemen kısa bir hatırlatma. Bu şekilde suç ve gerçek olayları, gerçek kayıpları, gizemli kayıpları seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, yapıcı eleştirilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Her şey için teşekkür ederim. Rey Omar Rivera on Haziran bin dokuz yüz yetmiş üçte Angel ve Maria Rivera'nın çocuğu olarak dünyaya geldi. Eski bir su topu oyuncusu ve antrenörüydü. Başarılı bir eğitim hayatı oldu. Çok sevdiği bir, e, eşi, e, vardı Alison isminde. Uzun süredir birlikteydiler ve altı aylıkta evliydiler. Rüya gibi bir hayat yaşıyorlardı dışarıdan bakıldığında. E, ve, e, iki bin dört yılında çift Los Angeles'tan Baltimore'a taşındı. Çünkü Ray arkadaşı Porter Stansberry'nin ısrarlarıyla Stansberry ve Associates tarafından yayımlanan bir, e, finans bülteninde editör ve kameraman olarak işe girdi. Arkadaşının çok ısrarı sonucunda, çünkü, e, arkadaşı Porter Ray'in kalemini çok güçlü buluyordu. Bu şirket, e, Ray'in, e, uzun zamandır arkadaşı olan Porter Stansberry tarafından kurulmuştu ve bu ikili çok iyi anlaşıyorlardı. Ayrılmaz bir ikiliydiler adeta ve, e, Agora diye bir şirketin çatısı altında hisse senedi tavsiyeleri veriyorlardı. Bir süre sonra Ray işinden memnun olmamaya başladı. Film yapımına ve özellikle de senaryo yazarlığına geri dönmek istiyordu. Bu yüzden Alison'la birlikte Los Angeles'a geri taşınmayı planlıyorlardı. Şimdi gelelim Ray'in kaybolduğu güne, on altı Mayıs iki bin altı Salı gününe. Akşam on sekiz otuz yaklaşık olarak Ray evdeyken aniden cep telefonu çalıyor. O gün arkadaşlar Alison da Şehir dışında bir iş seyahati nedeniyle arabasını eve bırakıp gidiyor. Evde de bir misafirleri var. Allison'ın bir misafiri var. Ee, evde bulunan misafir diyor ki yani bir de çele-, telefon çaldı. Rey çok sinirlendi. Ah dedi ve işte küfretti. Sonra da çok hızlı bir şekilde fırladı gitti. Rey, e, böyle bu şekilde hızla fırlıyor arkadaşlar. Üstündeki ne varsa yani hiçbirini değiştirmeden, hatta ayakkabı da giymiyor. Evdeki terlikleriyle dışarı çıkıyor arkadaşlar. Eşinin Allison'ın arabasına biniyor ve uzaklaşıyor. Eşi o gece boyunca, e, ulaşamıyor maalesef Rey'e. Ertesi günde ulaşamayınca artık saat üç gibi, öğlen üç gibi kayıp ihbarında bulunuyor. Çok endişeleniyor, e, bir şey olmasından korkuyor. Ve on yedi Mayıs'ta dediğim gibi ertesi gün üçte kayıp ihbarı veriyor. yirmi üç Mayıs'a kadar Rey'den hiçbir iz yok. Hiçbir şeye rastlanmıyor. Ama yirmi üç Mayıs'ta Allison'ın arabası bir otoparkta bulunuyor. Ve bu otopark park Ray'in çalıştığı, işte o arkadaşının şirketinin olduğu yer. Oraya çok yakın, tam ortası yani diyebiliriz. Çevresinde bir de otel var arkadaşlar. Bu arabanın altı gün boyunca orada, e, durduğunu, e, tespit ediyor polisler. Çünkü bir park cezası yazılmış araba için ve tam altı günlük bir ceza ve bu işte dediğim gibi bu ceza altı gün boyunca bu arabanın yerinden kımıldamadığını gösteriyor. Polisler otoparkın civarını aramaya başlıyorlar ve, e, bir, e, oteli de arıyorlar bu etraftaki ve, e, bir delik fark ediyorlar, e, otelin çatısında, çatılarından birinde diyeyim, böyle katmanlı bir yapısı var otelin. E, ve bu çat-, delinin, deliğin altına gelen yerde, e, otelin ikinci katının da bir kullanılmayan, terk edilmiş bir konferans salonunda maalesef Ray'in kısmen çürümüş, e, bedenine ulaşıyorlar arkadaşlar. Şimdi bu hemen kısaca Belvedere Oteli'nden bahsedeyim. Otel diye geçiyor ama arkadaşlar şimdi bin dokuz yüzlerin başından beri var olan bir otel. Önceleri otelmiş. Çok biraz da karanlık bir geçmişi var. Çok sayıda trajik olay yaşanmış ve ürpertici sayıda da intiharı barındırıyor geçmişinde bu otel. Ama günümüzde, e, otel yenilenmiş ve bir apartman binasına dönüştürülmüş. Bazı alanlar ise restoran, bar, seyir terası gibi halka açık kalmış. Yani tabii ki doğal olarak apartman binasına, odalarına vesaire herkes ulaşamıyor. Ama, e, restoranlara, barlara, seyir terasına, e, halk, herkes ulaşabiliyor. Bu şekilde kalmış. Adı otel ama aslında artık bir apartman binası gibi. Şimdi bu deliği gördükten sonra polisler ve otelin yapısını gördükten sonra polisler çeşitli senaryolar üretiyorlar. Şöyle diyorlar, yani bu Rey muhtemel, yani bu olay muhtemel bir intihar girişimi, intihar pardon girişimi değil intihar. Ve diyorlar ki Ee, üç yerden atlayabilir diyorlar. İşte en üst çatı, otopark ve on birinci kat çıkıntısı. Ee, dedektifler otoparkı öncelikle eliyorlar. Çünkü açı onlara göre tutmuyor arkadaşlar. Yani hesaplıyorlar falan, yok olmaz, imkan yok. Atlayıp da o deliğe işte isabet edemez diyorlar. on birinci katta bir şey var, çıkıntı var. O çıkıntıya gelebilmesi için Ray'in bir odadan ya da ofisten geçmesi gerekiyor. Hani apartman binasına dönüştürüldü dedik ya. Ama bununla ilgili bir şey de yok. E, kanıt, iz yok. Ray'e dair hiçbir şey bulamıyorlar. En üst çatıdan atlamak için ise Ray'in e, belli bir hızla koşup öyle atlaması gerekiyor. on dört metrelik bir boşluktan. Bunun da yine imkanının olmadığına karar veriliyor. Bir kere yükseklik korkusu olan birinin bu şekilde hareket etmesi imkansız görülüyor. Aynı zamanda söylediğim gibi e, videonun da başında Ray'in, e, Ray terliklerle çıkmıştı biliyorsunuz dışarı. Terliklerle öyle hızlıca koşup e, atlaması mümkün değil arkadaşlar. Ve şöyle de bir durum söz konusu, şüpheli bir durum, intihar olmadığını gösteren. Ray'in terlikleri deliğin yanında bulunuyor. Yani bir tanesi kırık bir şekilde deliğin yanında bulunuyor. Diğer bir tanesinde ise sağlam ama böyle sürüklenme izi var. Başka bir şüpheli durum şu arkadaşlar, atlamadığını gösteren, yine intihar olmadığını gösteren aslında Ray'in telefonu ve gözlüğü sapasağlam bir şekilde bulunuyor arkadaşlar o deliğin bulunduğu çatıda. Dolayısıyla aslında Ray'in intihar etmediğine dair olasılıklar güçlenmiş oluyor. Yine aynı şekilde Ray'in kendi atlamadığını gösteren başka bir kanıt diyelim, adli tıp raporu. Adli tıp doktoru yaptığı otopside Ray'in çok büyük bedensel yaralar aldığını, kırıklar aldığını, ciğerlerinin delinmiş olduğunu belirtiyor. Ama kaburgaları, özellikle kaburgalarının kırılma şeklinden yola çıkarak asla bunun bir atlamayla olmayacağını belirtiyor. Dolayısıyla adli tıp raporu polislerin aslında atlamayla ilgili senaryolarına bir nevi karşı çıkmış oluyor. Tabii ki net yine de kanıtlar olmadığı için adli tıp doktoru rapora Ray'in ölüm şeklini belirsiz olarak not düşüyor. Polisler tabii ki e, Ray'in oteldeki ayak izlerini takip etmek amacıyla otelin kamera kayıtlarını inceliyorlar ve yine şüphe çeken bir durumla karşı karşıya kalıyorlar. Ray biliyorsunuz on altı Mayıs'ta gelmişti otel e, civarına. E, otel kameralarının on beş Mayıs'ta ve on yedi Mayıs'ta, yani Ray'in kaybolmasından bir gün önce ve bir gün sonra çalıştığı ama o gün çalışmadığını e, tespit ediyorlar maalesef ki. Bu da tabii ki yine çok çok şüphe çeken bir durum.
Peki e, tamam, kamera kayıtları yok. Peki Rey nereden acaba, ya kendisi intihar etse de ya da başka birisi peşine takıldı, başka birisi belki de tehdit etti onu, çatıya çıkarmış olabilir, bu çatılardan birine çıkarmış olabilir diyerek çatının çatıya gidilebilecek yolları tespit etmeye çalışıyor polisler. Ve burada da o çatılara giden bütün erişim kapılarının kilitli olduğunu fark ediyorlar. Yine bu süreçteki gizemli ve şüphe çeken olaylardan bir tanesi de bu. Başka bir şüpheli durum, Ray'in her zaman üzerinde taşıdığı para klipsinin bulunamamış olması. Ray'e bu para klipsi eşi Allison'dan hediyeymiş ve hiçbir zaman için yanından ayırmazmış. Ama maalesef bulunduğunda bu para klipsinin de olmadığı keşfediliyor. Hiçbir zaman bulunamıyor para klipsi. Başka bir e, kanıta, başka bir şüpheli duruma geçelim. En başa döndüğümüz zaman hatırlarsanız Rey bir telefon alarak e, hızla çıkmıştı evden. Tabii ki polisler bu telefon kaydının da izini sürüyorlar. Kimden, nereden yapılmış diye ve bu telefonun Ray'in çalıştığı şirketten yapıldığı keşfediliyor, tespit ediliyor. Ama maalesef arayan kişiye ulaşılamıyor. Çünkü şirketin yöneticisi ve Ray'in en yakın arkadaşı Stansbury aslında çalışanlarına konuşmayı yasaklıyor. Onları tehdit ediyor hayatlarıyla ve işlerine son vermekle. Fakat kendisi tabii ki bunu doğrudan söylemiyor. Böyle iddialar var. Yani Stansbury'nin çalışanlarını konuşturmadığına, susturduğuna dair, ama Stansbury şöyle bir savunma yapıyor. Biz o gün çalışanlarımızla birlikte bir iş seyahatinde, iş gezisindeydik. O yüzden kimse, bizim benim çalışanlarımdan kimse bu konuşmayı, bu aramayı yapmamıştır diyor. Kendisi böyle bir çalışanlarının adına böyle bir e, beyanda bulunuyor ve çalışanlarından hiç kimse bugüne kadar konuşmadı. E, konuşmamaya da devam ediyor arkadaşlar. Stansbury her ne kadar ben kimseyi susturmadım dese de iddialar bu yönde. Stansbury'nin bu şekilde davranması şüpheleri daha da çok kendisinin ve şirketinin üstüne çekiyor ve şirketin geçmişi araştırılmaya başlıyor. Ve şöyle gerçekler ortaya çıkıyor.
iki bin ikide arkadaşlar, yani Rey şirkete katılmadan önce, Rey şirkete iki bin dörtte katılmıştı. Ee, Stansbury ve Associates şirketi sahte yatırım tavsiyeleri verdiği için başı belaya girmiş ve A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu tarafından dava edilmişti. Ray'in eşi Allison'a göre arkadaşlar, Ray'in işinin büyük bir kısmı Stansbury adını temize çıkarmaya yardımcı olmaktı. Stansbury yani Porter, Ray'i o yüzden aslında çok istemişti. Ray'in ölümünden bir yıl sonra arkadaşlar, şirket menkul kıymet, kıymet dolandırıcılığından suçlu bulunuyor ve bir buçuk milyon dolarlık ağır bir para cezasına çarptırıyor.
Dolayısıyla Stansbury'nin garip tavırları ve Stansbury'nin şirketinin kirli geçmişi Ray'in ailesinin e, Ray'in ölümüyle bu şirketin ve Stansbury'nin, şirketin kurucusu yani Ray'in en yakın arkadaşının ilişkili olduğunu düşünmelerine neden oluyor arkadaşlar. Onlar Stansbury şirketinden ve kurucusundan şüpheleniyorlar. Başka bir gariplikten bahsetmek istiyorum size. Ray e, tam da bu kaybolduktan sonraki hafta sonuna denk gelen zaman için ofis alanı kiralamış. Çektiği bir kurumsal etkinliğin görüntülerini düzenlemeyi planlıyormuş bu ofiste. E, ama e, işin ilginci arkadaşlar, ölümünden en az iki hafta önce onu rahatsız eden bir şey varmış ve bu konuda da ağzını sıkı tutuyormuş. Bir şeyden korkuyormuş yani Allison'ın gözlemlediğine göre.
Hatta böyle kaybolmadan hemen önce evlerine e, birisi girmeye çalışıyor gibi hissediyorlar, bir ses duyuyorlar. E, Ray e, hemen bir beyzbol sopasını alıp aşağı iniyor ama e, Allison'ın söylediğine göre çok çok fazla korkuyor. Yani abartı derecede korkuyor. Hatta onun korkusundan Allison kendi kalbinin duracağını zannediyor. Bu denli bir korku. Polisi çağırıyorlar. Polis bir sincap neden olmuş bu gürültüye diyor. Gidiyor. Sonra bir iki gün sonra tekrardan bir ses gürültü duyuyorlar ve pencerenin oynanmış olduğunu fark ediyorlar. Bu şekilde yine şüphe çeken durumlar olduğu gibi Ray'in de bir şeyden korktuğunu eşi Allison anlıyor yani sonradan hani bazı şeyler de kafasında oturuyor. Bir şeylerden, hayatındaki gelişmelerden, bir şeylerden korktuğu çok belliymiş. Ray'in kaybından önce yaşanan başka bir gariplikse şu.
Parkta bir gün gizemli bir adamla yaşanan bir karşılaşma var. Allison bunun, bu karşılaşmanın Ray'i çok sarstığını söylüyor. Ama Ray yine bu adamdan bahsetmiyor arkadaşlar. Ama bu karşılaşma dediğim gibi çok sarsıyor. Bakın bunlar böyle tuhaf yaşanan olaylar. Şimdi en tuhafına geliyorum. Bir not bulunuyor arkadaşlar. Evi aramaları sırasında eşi Allison, Ray'in bilgisayarın arkasında yapıştırılmış bir böyle şey, poşete sarılmış bir kağıt fark ediyor. Bu kağıdı açtığında arkadaşlar diyor ki herhalde ya herhalde intihar notu bırakmış diye düşünüyor. Böyle minicik, yaklaşık olarak yedi puntoyla yazılmış tek bir kağıt, böyle katlanmış, dediğim gibi sarılmış, bilgisayar ekranının arkasına bantlanmış. Mektubun tamamı yok, yayınlanmadı ama bu mektuptan kesitler var. Ben de bu kesitleri sizlerle şimdi paylaşacağım. Şöyle başlıyormuş mektup arkadaşlar. Kardeşler ve kız kardeşler, şu anda dünyanın dört bir yanında volkanlar patlıyor. Ne muhteşem bir manzara. Erdemin birleştirdiğini ölüm ayıramaz. Bu son kısım, e, kısmın masonik bir ifade olduğu söyleniyor. Aklınızda tutun, bu masonlara geri döneceğim.
Mektubun tamamı dediğim gibi internette yok. Şimdi devam ediyorum mektuptan kesitleri paylaşmaya sizinle. Ee, üyelik davetlerimizi oyun sırasında kabul edenleri ağırlamaktan mutluluk duyarım. Siz olmadan bunu başaramazdık. Ve bir diğeri, gerçeği bulma çabasını üstlendim ama onu kendi hatırı için değil. Bu gerçeği arama görevini kabul ederken başkalarının yardımıyla kendimi onu almaya layık ve hazır bir adam haline getirmeyi umuyorum. Konsey üyeleri lütfen not alsın. Bu süreçler ışığında geleneksel sorumluluklara dikkatle odaklanacağım. Bu konseyin standart talebini uygun süre içinde yerine getireceğim. Yani çok böyle şey değil mi? Yani anlam veremediğimiz şeyler bunlar. Polisler diyor ki yani acaba bu bir muhtemel intihar notu mu deyip emin olmak için F B I'ye gönderiyorlar bu notu. F B I de diyor ki yani bu bir intihar notu değil ama bizim daha önce gördüğümüzde hiçbir şeye benzemiyor. Yani her şey bakın böyle yani hadi kanıt kanıt bulduk diye e, sevinilirken aslında bir yandan her kanıt yeni bir soruyu ve gizemi doğuruyor. F B I de diyor ki biz daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadık. Notta şöyle bir ilginç şey de var. Ray tanıdığı insanların bir listesini yapmış ama Ellison ve bazı önemli kişileri bilerek dışarıda bıraktığını söylüyor notta arkadaşlar. Ayrıca herkesi beş yaş daha genç yapma gibi tuhaf bir istekte bulunuyor. Bununla da kalmıyor. Kendisini derinden etkileyen filmler, kitaplar ve müziklerin listesini yazıyor. Bunlardan bazıları Meet Joe Black, Minority Report, The Bourne Identity, Lord of Rings gibi büyük yapımlar. Aynı zamanda Stanley Kubrick, Night Shyamalan ve Christopher Reeve gibi sinema dünyasının ağır toplarından da bahsediyor. Ne alaka değil mi? Yani yazdıkları sonra kendisini etkileyen filmler falan ama bu burada kesin bu filmlerde ve bu e, isimlerde diyelim altyapısında kesin bir şey var, metafor var. Sonra da şunu yazıyor arkadaşlar ve e, bu son yazdığı böyle internette çok daha büyük yankı uyandırıyor. Bu iyi oynanmış bir oyundu. Katılan herkesi tebrik ederim ama artık uyanma zamanıydı. Karşınızda sırlarımızın amacını ve değerini anlayan bir adam olarak duruyorum. Bu yüzden onları sır olarak saklıyorum. Hayat, ruhunu kontrol edip edemeyeceğini görmek için yapılan bir sınavdır. Kendinize iyi bakın ve kutlamaların tadını çıkarın. Şimdi iyi oynanmış oyun ifadesi üzerine insanlar düşünüyor böyle ve bir e, Reddit kullanıcısı Ray'in ölümü ile The Game filmi arasında bir bağlantı olabileceğine dair bir e, teori ortaya atıyor. Şimdi The Game yani oyun arkadaşlar. Bu filmi ben de yıllar önce izlemiştim. E, filmde Michael Douglas oynuyor.
Michael Douglas gizemli bir oyuna davet ediliyor. Ee, zengin bir San Francisco bankacısını canlandırıyor. Bakın şey açısından da ne var burada? Benzerlikler var aslında. Bir yine parasal bir iş. Ray de zaten yatırım tavsiyesi falan veriyor. Bu hayat, bu oyun arkadaşlar Michael Douglas'ın hayatını alt üst ediyor. Ee, ve sonunda bunun onu yok etmeye yönelik bir komplo olup olmadığını sorguluyor. Filmi izleyin arkadaşlar. Çok güzel bir film. Ve filmin sonunda da Michael Douglas bir otel çatısından atlıyor ve alt bir çatıyı delerek düşüyor. Gerçekten de böyle çılgın bir şeyi Ray'in gerçek hayatında yaşanmış olma ihtimali var mı? Bu Allison'a soruluyor. Allison diyor ki hayır, yani bu mümkün değil. Notu saatlerce, günce, günlerce iz, inceledim. Ray bir yazar, defterleri sürekli bir şey karalayan bir film, bir, biri. O not belki de diyor film fikirleri ya da karakter taslakları olabilir. Bakın böyle duyunca da mantıklı geliyor değil mi? Çünkü çok anlamsız yazılar aslında. Ama insanlar diyorlar ki yani ama öyleyse neden minicik puntolarla, çok minik punto, puntoyla yazıp bilgisayarının arkasına, yanına da boş bir çekle birlikte arkadaşlar saklasın. Ve diyorlar ki bu oyun filminden esinlenilen intihar olabilir. Tıpkı oyun film, yani başka insanlar da bu işin içinde olabilir. Bunu bir oyun haline getirip aynen bu şekilde Ray intihar etmiş olabilir diyor insanlar arkadaşlar. Şimdi notun başındaki ifadeye, ilk ifadeye geri dönmek istiyorum. Masonlarla bağlantılı dediğim. Erdem'in birleştirdiğini ölüm ayıramaz. Bu masonlarla bağlantılı olduğu iddia ediliyor arkadaşlar. Masonlar belki de dünyanın en çok bilinen gizli topluluğu ve Ray'in arkadaşlar görünüşe göre onlara katılmak istediği iddia ediliyor. Hatta o kaybolduğu gün, hani akşam kaybolmuştu ya on altı Mayıs'ta, o gün arkadaşlar bir e, yerel bir Maryland locasına uğrayıp, yani bir mason locasına uğrayıp üyelik hakkında bilgi almış. Ray'in masonluğa ilgisi bununla sınırlı değil sadece. Yine kaybolmadan bir hafta önce The Builders adlı kitap okuyormuş arkadaşlar. Bu kitap masonluk üzerine derin bir inceleme içeriyormuş. Bunlar ben e, okumadığım için muşlu muşlu anlatıyorum. Bir iddia olarak anlatıyorum. O gün bir kitapçıya gidip Freemasons for Dummies alıyor arkadaşlar. Yine masonlarla ilgili bir kitap. Ve yani o gün içinde aslında Ray bir bilgi arayışı içerisinde masonlarla ilgili. Çok garip değil mi? Yine e, tuhaf olaylardan bir tanesi şu. E, gizemli bir arkadaşlar. Bir değil birkaç kez polis ya karakolu arayıp Ray'in bilgisayarlarını istemiş arkadaşlar. Israrla. Ne zaman teslim edilecek? Ben almak istiyorum gibi. Ama e, kişi kimliğini belli etmemiş. Dolayısıyla ailesi bu tuhaflıkların
Ray'in e, ölüme götüren bir sebepler silsilesi olduğunu düşünüyor ve Ray'in intihar etmediğini düşünüyor. Acaba şöyle bir şey de konuşuluyor. Ray'in düzenlediği bir yatırım bülteni yüzünden biri büyük miktarda para kaybetti. Hani Ray'in çalıştığı şirket değil ama para kaybetmesine neden olan yatırımcılardan birisi mi bunu planladı diye düşünenler de var bu arada. Ya da Ray gerçekçi olmayan yatırım tavsiyesi yapmak istemedi artık. Şirkette bazı farklı şeyler, dönen dolapları fark etti. Şirket mi acaba? Arkadaşı da bunun işin içerisinde olmakla birlikte şirket mi bu? Şirket ve yöneticileri, yani sadece aslında Porter Stansberry değil. Porter Stansberry, evet, Stansberry yatırım şirketinin kurucusu ama onun bağlı olduğu başka şirketler, çatılar var. Yani asıl büyük yöneticiler var. Bunlar mı sebep oldu diye düşünüyor. Ailesi daha çok bunu düşünüyor arkadaşlar. Bir cinayet olduğunu düşünüyorlar. Özellikle zaten Porters'ın hiç konuşmaması, konuşmayı yasaklaması da bunu düşünmelerinin nedenlerinden bir tanesi. Ben de böyle düşünüyorum. İntihar olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Dediğim gibi sürecin sonu, sonu değil. Yani sürecin sonu bence gizemli değil. Bu bir cinayet ve cinayete kimlerin neden olduğu belli. Sadece şey tuhaf, yani o gün ne duydu, o telefonda ne söylendi ona da Ray hiçbir şekilde kıyafetini değiştirmeden, aya, hadi kıyafetini değiştirmeden, ayakkabı bile giymeden ne onu dışarıya çıkardı ve o delik nasıl meydana geldi mesela? Bunlar hep e, bunlar gizemi yaratıyor arkadaşlar. Süreç gizemli aslında. Bu dava maalesef hala çözülemedi. En son iki, yani iki bin on sekizde bu dava ile ilgili bir kitap yazıldı. Bu kitapta da polisin ortaya koyduğu senaryoların e, gerçekçi olmadığı ve bir cinayete kurban gittiği e, yazılmış. Netflix'te bir belgesel var arkadaşlar. E, belgesel serisi var. Unsolved Mysteries, çözülemeyen gizemler diye. Burada da yer alıyor bu. iki bin yirmi yılında yayınlanmıştı bu belgesel. Hatta ben de burada izleyip sizinle paylaşma gereği duydum. Aile bu belgeselden çok umutlanmış aslında. Ee, belki yıllar sonra, yani daha çok insan duyar, bilenler ortaya çıkar, bir şekilde vicdana gelirler diye. Ama yaptığım araştırmalara göre maalesef o belgeselden sonra da bir sonuç ortaya çıkmamış. Umarım böyle e, gizemli ölümler, gizemli kayıplar sonuçlanır ve yakınları rahat eder arkadaşlar. E, böyle diyelim. Ve son olarak da şeye gelmek istiyorum. Hani size şöyle bir soru sormuştum. Yakınlarınızı ne kadar çok tanıyorsunuz? Özellikle mesela eşinizi. Ben çok iyi tanıyorum dediğiniz eşinizi acaba ne kadar iyi tanıyorsunuz? Niye sorduğumu anlamışsınızdır. Çünkü mesela Alison arkadaşlar, Ray'in o bilgisayarın arkasında sakladığı notu okuduğunda büyük şok yaşıyor arkadaşlar. Yani işte mason muydu? Ne bu? Gerçekten bir filmle ilgili bir şeyler olabilir mi? Diye, ama kocasıyla ilgili soru işaretleri beliriyor. Ve
Rey e, çok korktuğu, Rey'in çok korktuğu bir şey var ama Alison'a söylemiyor mesela, Alison'dan saklıyor. E, böyle bir şüphe de e, dolayısıyla insanın aklına gelmiyor değil. Vay be yani diyorsun, çok çok da mutlu, uzun yıllar sevgili olan ve sonra evlenen bir çiftten bahsediyoruz. Neden insan mesela en çok sevdiği insandan, eşinden sır saklar? Hem de böyle bence hayati bir sırdı. Neden saklarsın? Ona zarar gelmesinden korktuğun için mi acaba? Bilmiyorum ama işte e, böyle şüpheler doğuruyor yani. Aa, acaba eşimi ne kadar iyi tanıyorum diye sorabiliyorsun kendine. Ben de böyle kötü e, niyetli birisiymiş gibi oldum ama yani bu soruyu sormadan edemedim arkadaşlar. Siz bu konu hakkında da ne düşünüyorsanız yazarsanız sevinirim. Yine bayağı bir süreyi doldurdum sanırım. Umarım sizi sıkmamışımdır. Kısa kesmeye çalışıyorum ama kesemiyorum <laughs> maalesef. Ee, çok bu detaydan bahsediyorum arkadaşlar. Yazarsanız sevinirim. Ben de ona göre kendimi güncelleyeceğim. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki e, yeni bölümde daha kısa bir sürede buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.